Lucky, inşallah bu işte de çok başarılı oluruz. Hadi bakalım seni şöyle aşağıya indireyim. Hop. Hadi bakalım sen şimdi oralarda oyalan veya koltuğuna oturup keyfini çıkar, tamam mı? Ben de şimdi birazcık şuraları hazırlayayım. Süpürgemiz vardı. Süpürge nerede acaba?
10 dakika sonra.
Heh, ışığı da açtım, tamam. Kapıyı da açtım. Acaba ilk müşterimiz kim olacak? Yarım saat sonra. Ha, hoş geldiniz.
Merhabalar. Benim saçlarım çok dağınık.
Tamam.
Saç bakımı yaptırmaya gelmiştim. Acaba saç bakımı bulunur mu?
Tabii ki de, buyurun şöyle geçin. Hı, şöyle saçınızı da yıkayalım.
Gerçekten ferahlı. Ay, unuttum.
Buyurun. Buyurun.
Ben saçlarım mor ya bazı tarafları.
Evet.
Oraları biraz tazeleyecektim de morlarını.
Ha tamam. Merak etmeyin. Zaten saç bakımınızı bitirdim sayılır. Şimdi saçınızı yıkayacağım. Sonra sizin boyanızı hallederiz. Ama bunu biraz önce söyleseydiniz daha iyi olurdu gerçi ama her neyse, sorun değil.
Ya çok özür dilerim. Yani aklımdan çıkmış. O kadar telaşlanmıştım ki.
Sorun değil, sorun değil. Şöyle yıkayalım.
Bir yere gidecektim.
Şöyle yıkayalım. Heh, tamam, siz bekleyin burada, ben size havlu getireyim. Hı. Havlular şurada. Şuradan bir tane havlu alayım. Hı, tamam. Heh, buyurun. Heh, şu sandalyeyi de çekelim. Şöyle. Hı, tamam. Efendim sizin de yaklaşık yarım saat sonra yıkama işleminizi halledeceğiz.
Tamam. Ay yürü kızım yürü. Evde tablete bakacağına benimle bari spa'ya gel. Ay merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ben spa yaptıracaktım da.
Spa değil.
Ha.
Güzellik merkezi.
Güzellik merkezi.
Tabii ki efendim. Ne istiyorsunuz?
Maskeniz var mı?
Var tabii ki ama
Sivilce maskeleri.
daha başlatmadık. Hani
Sivilce maskesi mi?
yok, hiçbirini başlatmadık da efendim, sizin sivilceniz yok.
Ya ben işte
Ha, normal maske yaptıracaksınız, anladım.
ben ondan bahsettim.
Ha yok efendim. Sivilce maskemiz ayrı, normal maskemiz ayrı ve salatalık maskemiz de ayrı. Tamam, siz normal maske yaptıracaksınız. Başka bir şey var mı? Hani saç bakımı, makyaj falan filan.
Başka bir de saç bakımı yapabilir miyim? Saçım biraz dağınık da.
Tabii ki saçınızı toplamak mı ister misiniz?
Saçıma bir işte topuz falan bir örgü falan yapabilirsiniz.
Tamam efendim. O zaman sizi şöyle alayım. Ha efendim, size şey yapmayı unuttum. Size şimdi bir tane bornoz vereceğim ben.
Hı?
Onu giyeceksiniz. Onunla yapıyoruz saç bakımı ve diğer maskeleri falan.
Hı. Tamam. Peki.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Efendim sizin işiniz bitti. Şimdi sizi şöyle yıkamaya alayım. Tamam. Siz görürsünüz. Ben de burayı dağıtacağım. Beni evde bırakmamak neymiş? Göreceksin anne. Şimdi saçınızı yıkayalım.
Benim yerim değil miydi?
Efendim sizin yeriniz ama bu müşteri var şimdi.
Peki başka müşteriniz de mi vardı? Burası benim yerim değil miydi?
Efendim sakin olun. Sizin yerinizde bu müşteri sizden önce gelmişti. Ben onun saç bakımını falan yapmıştım. Şimdi onun saçını yıkayacağım. Sonra zaten işlemi bitecek. Yani olay çıkarmanıza gerek yok.
Yap.
Sizi şöyle alalım biz. Dinlenme yerlerin oturun biraz dinlenin. Tamam.
Tamam.
Bu kadın hanımefendinin işi bittiği zaman sizi de alacağız. Oh, hadi bakalım. Evet, işiniz bitti. Şimdi sizi şöyle kenara alalım. Saçınızı... Ay canım acıdı. Pardon, dengemi kaybettim. Şimdi sizin saçınızı tarayacağız. Ondan sonra diğer işlerinizi falan halledeceğiz. Yani siz şu kenara alın.
Ay.
Tamam. Ay ne kadar da güzel saçlarınız var. Mavi doğal saçınız mı?
Ah. Ya artık benim sıram gelmedi mi?
Hanımefendi geldi, lütfen sakin olun. Bakın işimiz bitti sayılır. Sadece bu hanımefendinin saçını tarayacağım. Sonra hemen size geçeceğim.
Ama beklemekten sıkıldım artık.
Tamam tamam, sorun değil. Diğer hanımefendiye geçin, ben beklerim. Ama emin misiniz? Beklerim beklerim. Tamam o zaman. Buyurun hanımefendi.
Hadi artık başlayın.
Tamam. Tamam hanımefendi, başlıyorum.
Ay ben sizi polise şikayet edeceğim vallahi. Ne kadar da bekletiyorsun insanı.
Hanımefendi, bundan polise suçlanır mı?
Tabii ki de ay ya. Yani niye suçlanmasın? Benim gibi zengin mi zengin bir kadını böyle bekletmeye yakışır mı?
Peki hanımefendi, istediğiniz polisi çağırın. Benim kardeşim zaten polis il müdürü.
Benim kocam ise Cumhurbaşkanı.
Ha ha laf he he he. Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Heh, tamam. Bir an daldınız da. Şöyle saçınızın işlemi bitti. Şimdi size bir havlu getireyim ben.
Tamam, peki.
Buyurun.
Teşekkürler.
Başla. Heh, tamam. Oldu. Bitti. Hı? Teyze merhaba.
Ay ne teyzesi be?
Teyze mi? Teyze mi?
Ay ne teyzesi be? Ben teyze kadar yaşlı mıyım yani?
Tabii ki de teyze, ne kadar yaşlısın hem de. Ha ha ha.
Ay terbiyesiz.
Yaşlı teyze, yaşlı teyze, yaşlı teyze.
Ay terbiyesiz. Ay terbiyesiz. Ya şurada bir tane çocuk oturuyor, bana teyze diyor, terbiyesizlik yapıyor.
Ay acaba kim?
O çocuk benim, çok pardon, biraz yaramazdır da.
Ama ne yaramazlık, bana yaşlı teyze diyor. Hepsi topu 32,5 yaşındayım yani sayılır yani. Aa ne kadar da genç gösteriyorsunuz. Ben sizi 28-29 sanmıştım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hanımefendi sizin sesiniz arada bir değişiyor.
<clears throat> Ya bazen değişiyor böyle. Biraz hastayım da.
Ha, her neyse geçmiş olsun. Her neyse. Hanımefendi şimdi saçlarınızı tarayacağım. Saç bakımından başka ne istiyordunuz?
Başka bir şey istemiyordum.
Ha tamam.
Maske istiyordum.
Ha maske. Hanımefendi yalnız bizim maskelerimiz şu anlık gelmedi. Eğer şansınıza bugün gelirse, bugün gelecekti. Bugün eğer şansınıza gelirse yapabilirim ama gelmezse maalesef yapamam.
Peki.
Şöyle saçlarınızı tarayayım. Ne kadar da güzel saçlarınız varmış.
Çok teşekkür ederim. Yani her gün taramaya çalışıyordum ama bir gün böyle çok yıprandılar. Her gün, neredeyse her gün de banyo yapıyordum.
Anladım. İşiniz bitti hanımefendi.
Ay, teşekkür ederim. Aynanız var mıydı?
Tabii ki şu yukarıda.
Bakayım. <gasps> Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim size.
Rica ederim. Rın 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 rın. Rın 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 rın. Hanımefendi ben 2 dakika geleceğim.
Peki.
Alo, Damla'nın güzellik merkezi, buyurun. Ha, getirdiniz mi eşyaları? Ay ne güzel. Tamam. Nerede? Karşıki parka mı koydunuz? Parkla buranın arasında ne kadar mesafe var? Siz biliyorsunuz değil mi? Biz nasıl taşıyacağız? Ha, siz bir kısmını bıraktınız. Tamam, getiriyorsunuz. Tamam, tamam, tamam. Tamam, ben birazdan gelip alacağım. Tamam, tamam. Tamam, teşekkürler. Oh. Hanımefendi sizin işiniz bitti sayılır. Şimdi bunun dışında maske ve saçınızı yapacağım değil mi?
Evet.
Tamam hanımefendi. O zaman ben diyorum ki ilk önce maskeler gelmiş. Ben hemen 2 dakika gidip maskeleri alayım. Ondan sonra maskenizi yapalım. Sonra sizin saçınızı yapalım. Sonra da makyajınızı yapalım.
Peki.
Makyaj istiyor muydunuz?
Aslında makyaj istemiyordum.
Ha, tamam o zaman, pardon, benim aklım kalmış. Diğer müşteriyle karıştırdım da. Ay ben onu unuttum. 1,5 saat oldu. Her neyse, en azından 2 saat beklemesi lazım o renklerin.
Ela Feyza.
Ay.